Elon Musk Gallup anketine göre şu anda Amerika'nın en sevilmeyen insanı. Net beğeni oranı eksi 28. Katılımcıların %61'i onun için olumsuz düşünüyor. Peki sürpriz ne? Trump'ın eski dostunu savunması tabii ki. Bence iyi bir insan, sadece kötü bir an yaşadı yorumunu yaptı. Oysa ikili 2025 başında yakın müttefikti. Musk Trump'ın kampanyasına 300 milyon dolar destek verdi. Hükümette önemli bir göreve getirildi. Ama Mayıs'ta ayrıldı. Haziran'da Trump'ın bütçesini iğrenç bir rezalet diye eleştirdi. Sonra Epstein dosyaları iddiaları gerilimi iyice tırmandırdı. Bu kavgalar sadece siyasette kalmadı. Tesla hisseleri yılbaşından beri %20'den fazla değer kaybetti. Karı %71 oranında azaldı. 5 Haziran'da hisseler bir günde %15 değer kaybetti. Musk'ın serveti 34 milyar dolar eridi. Son açıklaması acaba buzlar eriyor mu sorusunu gündeme getirdi. Ama hem anketler hem piyasa Musk'ın toparlanmasının zor olduğunu gösteriyor.